Çocuğu telefondan uzaklaştırmak düşüncesini hanım yürütüyor genelde yani daha titizler daha bağlı kalıyorlar davalarına o yüzden diyelim bu çocuk hiç mi telefonlu arkadaş görmeyecek okula gitmeyecek mi veya medreseye gitmeyecek mi ya da annesi bizzat kendisi ve babası evde telefonla meşgul olmayacaklar mı hiç? Çocuğu iki yüzlü şizofren yetiştiriyoruz fark etmeden. Bu yanlış bir taktik. Çocuğu dijital dünyadan koparmak başka bir şey. Dijital dünyaya aşılı bir şekilde girmesini, onun önünde çökmemesini sağlamak başka bir şey. Hayatımızı maalesef bildirimlere harcıyoruz. Telefonlarımız titreyen sayısız bildirimle dolu. Hayatımızın her alanına giren bir dijitalleşme var. Sosyal medya ve mobil uygulamalar yaşantımızda ciddi yer kaplar hale geldiler. Bu durum dikkatimizden, ibadetimizden, sevdiklerimizle olan iletişimimizden ve kendimizle kurduğumuz bağdan bizleri uzaklaştırdı maalesef. Bildirimler yalnızca birer mesajdan ibaret olmaktan çıkıp anne babalığımızdan çocuklarımızın sağlığına, öğrenciliğimizden iş hayatımıza ve hatta camilerdeki ibadetlerimize kadar giren hayatın her alanındaki etkili birer unsura dönüştü. Bu ekran uygarlığında adeta hayatı yaşamayı unutur hale geldik. Bugün o küçük bildirim seslerinin altında kalmış dünyamızı ve dikkatimizi esir alan sosyal medya bildirimlerinden özgürleşmek için hangi adımları atabileceğimize dair konuşacağız. Yaşamanın kendisi ekranın arkasında mıdır? Tabii ki hayır. Sevdiklerimizde, anda ve ruhun Allah'a olan yolculuğunda saklıdır. Kıymetli büyüğüm Damla birlikte şimdi sosyal medya bildirimlerinden özgürleşmek için hangi adımları atabileceğimize dair konuşalım mı? Konuşalım inşallah. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hürmetler edelim. Bir yıl kadar önce sizinle olan hatıralarımı yazdığım bir defterim var. Oraya şöyle bir not almışım. Demişsiniz ki derimizin altına bir çip yerleştirilecek. Haberleşme ve dijitalleşme insan vücuduna ilerleyen yıllarda entegre edilecek diye bir tespitiniz olmuş. Bu çok dikkatimi çekti. Bugün bunu konuşmayı arzu ediyorum. Şimdi hocam, internet ve sosyal medya genç nesil için öncelikli bir konu biliyorsunuz. Fakat yan yana gelmiş iki gencin manipüle olması için para ödeyen, yatırım yapan sinsi bir üçüncü kişi var. Araç bazlı teknolojiden bağımlılık bazlı teknolojiye geçiş yaptık. Herkes diyor ki bu gençlik nereye gidiyor diyor ama kimse bir gencin 30 santimlik bir ekranın önünde vaktinin zayi olmasını, ömrünün heder olmasını ses çıkarmıyor ya da çıkarmak da istemiyor. Şunu sormak istiyorum. Hakikaten insanlık ve Müslümanlık, gençlik sanal dünyanın etkisinde kalarak nereye gidiyor hocam? Önce sevgili Enes'im bu gençlik dediğimiz doğru mu? Yani ihtiyarlar ilgilenmiyor mu bu dijital dünyayla? Hatta son zamanlarda 60 yaş üstü çok daha fazla ilgilenir oldu. Yani gözlüksüz cep telefonunu göremeyecek kadar göz engeli olan bile telefonla meşgul. Evet. Bunu istersen gençler böyle yapıyor demeyelim, bütün insanlığın sorunu olarak görelim. Önce bunu düzeltmemiz lazım. Tamam. Çünkü psikolojik olarak gençler dijital bağımlısı. Ne olacak bunların hali dedik mi? Doğal olarak biz yaşlılar kenara çekilmiş Hı -hı. olur, bizde yok böyle bir şey oluyor. Evet. Rahat ediyoruz. <laughs> hani kabahati konuşurken hep bir başka kabahatliği görüp insanlar rahatlıyorlar ya. Bunu düzeltmek için önce bu noktayı tespit edelim. Yani biz genciyle ihtiyarıyla bir bataklıktayız. Bunun gizlenecek bir tarafı yok. Genci yok, ihtiyarı yok, kadını yok, erkeği yok. Hepimizi kuşattı bu. Önce bunu kabul edip öyle girelim istersen. Yok itirazım varsa. Ee, hiçbir itirazım yok. Ee, ben ben de bir 29 yaşında bir genç kardeşiniz olarak bundan memnuniyet duyarım hocam. Yani seni kurtardım Evet için hocam. Mi? <laughs> ben seni kurtarmadım. <laughs> Suçlu sayısını artırdım. <laughs> Sorunlu insan sayısını artırmış evet. oldum yoksa kimsenin kurtuldu. Benim için de geçerli. Yani sen 29 yaşındasın. Ben 65 yaşına gelmişim. E ben de masamda cep telefonu var, iPad var, bilgisayar var böyle bir stüdyo gibi evet. bir masada ben de çalışıyorum. Kendimizi de yine sanal dünyadan ifade ediyoruz. Kitlelere ulaşmaya gayret i̇şte ediyoruz. İşte bir sanal ortamdayız şu evet, anda. Evet, yani şu an öyle. Şimdi bunun suçluları aranacak olsa yüzeysel olarak biz de bir suç işliyoruz şimdi. Müslüman gençlerin Enes de Nurat'un ne konuşmuşlar diye merak edip harcayacakları bir 25 dakika söz konusu biz insanlardan alacağız şimdi yani bu suçsa bu bunu biz de şu anda yapıyoruz evde de iş yerinde de okulda da sokakta da otobüste de metroda telefonu çektiği her yerde varız şimdi çekmediği yerde de telefonun hafızasındakilerle evet. meşgul oluyoruz hatta. Çok dikkatimi çekiyor. Cenazelere gidiyoruz. Orada defin yapılıyor. İnsanlar öbür mezar taşının üstüne geçip telefonuyla meşgul oluyorlar. Yani onu gören de zanneder ki bu herhalde Birleşmiş Milletleri idare ettiği için zavallı cenazede bile bırakamıyor görevini. Bir oyun oynuyor. Bir şeye cevap veriyor. Yani cenazede bir insanın bir 10 dakika sürüyor defnedilmesi. Hadi 20 dakika olsun. 20 dakika nedir bu telefon onunla ilgilenemez. Daha da garibim cuma namazında hutbe okunurken bile e, maalesef cep telefonuyla oynayan sakallı insanlar görebiliyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin. Amin. Burada bir gerçeği tespit etmemiz lazım. O gerçek şu. Cep telefonu dijital dünya budur. Böyledir. E Gözümüzde görüyoruz. Harap ediyor bizi, vaktimizi yiyor. O zaman biz oturup cep telefonu düşmanlığı yapalım. Yani cep telefonunu gündemimizin dışına atalım. Dijital dünyada elimiz, aklımız olmasın diyebilir miyiz? Asla, asla. Desek, becerip desek Doğru bir iş yapmış mı oluruz o da asla. Yani iklim değişikliği oldu bütün dünyada. Kış olmuyor. Yaz gecikiyor veya bahar gecikiyor. İklimi değişmiş bir dünyada yaşamaya gerek yok deyip intihar mı edeceğiz? Yeni iklim şartlarına göre sağlıklı yaşamaya bakacağız. Dijital dünyanın getirdiği de böyle. Yani dijital dünyada belli ki bundan daha da hızlı gidecek. Hı hı. Yani neredeyse haftada bir bir yenilik ilave ediliyor. Evet. Telefonlar yenileniyor ve yeni bir e, meşguliyet konusu daha evet. geliyor. Biz e, bu noktada teknoloji ve dijitallik düşmanı olacak kadar aklımızı yitirmedik. Bu çok ağır bir hata olur. Mesela bazı velilerimiz çocuklarını sıfır telefon yetiştirmeye çalışıyorlar. İşte 10 yaşına kadar telefonla buluşturmamak istiyorlar. Hele hanım kardeşlerim bir şeyi tuttular mı daha sıkı tutuyorlar. Mesela çocuğu telefondan uzaklaştırmak düşüncesini hanım yürütüyor genelde. Yani daha titizler, daha bağlı kalıyorlar davalarına o yüzden diyelim. Bu çocuk hiç mi Telefonlu arkadaş görmeyecek, okula gitmeyecek mi veya medreseye gitmeyecek mi? Ya da annesi bizzat kendisi ve babası evde telefonla meşgul olmayacaklar mı hiç? Çocuğu iki yüzlü, şizofren yetiştiriyoruz fark etmeden. Bu yanlış bir taktik. Çocuğu dijital dünyadan koparmak başka bir şey, dijital dünyaya aşılı bir şekilde girmesini onun önünde çökmemesini sağlamak başka bir şey. Anne ve babanın eğitimcilerin vazifesi çocuğu bu dünyaya aşılamış olarak tıpkı sağlık aşısı yaptırdığımız gibi. Çünkü 20 sene sonra artık insanlığın e, her şeyi cep telefonu olacak ama o cihaz elimizde olmayacak belki de. Evet. Büyük ihtimalle işte kolumuzda bir saat düzeyine düşecek veya evde bırakacağız onu. Bir düğmemiz gibi bir şey olacak elimizde. Her neyse artık bu ama insanlık olarak bu geldiğimiz noktadan biz kaçıp gidemeyiz. Evet ama bilgi içinde çağı... batıp da helak olamayız. Olamayız. Şimdi bilgi çağından yanlış bilgi çağına geçtik. Bugün öyle bir teknoloji var ki anne baba çocuğuna okul derslerine girsin diye, ödevlerini yapsın diye almış olduğu bir ekran iki sene sonra çocuğu ben eşcinselim artık bana dokunamazsınız meydan okumasına getirtebiliyor. Anne babalar aslında bundan korkuyorlar. Bazı eğitimciler hatta kesin atın hiç eve sokmayın diyor. Bu evet çok yanlış bir karar. Bunu e, gerçekten kullanmayı... Başarılabilir bir şey değil. Değil hocam değil. Ama burada e, biz gerçekten benim iki çocuğum var hocam. E, ilerleyen süreçte nasıl bir önlem almam gerektiğine dair evet şu an mesela akşam 6 onların telefonla buluşma saatleri yarım saat kadar ekranla buluşuyorlar. Sonra tabii benim kontrolümde oluyor bu. Daha fazla bir ekrana zaman ayırmıyorum yaşları gereği. Ama lise çağına geldiğinde o... Onlar sana yarım saatliğine geri verecekler telefonu. <laughs> ya i̇şte hocam etme. anne babalar çok çaresiz. Çok Asla çaresiz. çaresiz değil. Peki Enes hocam konumuza girmiş olduk. Şeytana karşı çok çareli miyiz? Allah'ın izniyle, yardımı ve keremiyle. Ne çaremiz var şeytana karşı? Duadan, Allah'a sığınmaktan başka. Güçlü bir irademiz, irademiz. Evet. Allah'a sığınmamız, duamız, duamız dedik. Duamız. 2. Bunun haricinde başka bir çevre oluşturmamız. Çevre olabilir evet hocam. Üç, Şeytana boş vakit bırakmamak. Bırakmamak. Şeytan mı güçlü, dijital dünya mı desek ne diyeceğiz? Şeytan çok daha akıllı hocam. Kim bilir şeytanın projelerinden biri olarak bir dijital dünya ortaya çıktı. Bana bir mühendis dedi ki evinizde teflon dava var mı dedi. Bilmiyorum dedim olabilir. ama yani ben ev dünyasından pek haberim yok. Sonra niye sordun dedim. Bir konu anlatacaktı bana da. Dedik hocam teflon aslında askeri bir malzemedir. Uçakların bilmem neye sürtünmesini önlemek için icat edilmiştir. Orada artık sıradan bir şey haline gelince mutfak malzemesi olarak onu piyasaya sürdüler dedi. İşte tavaya yapışmıyor bir şey. Aslında bu savaş uçakları için üretilmiş bir şeymiş. Şimdi yani biz şeytanın melanetlik için kışkırttığı bir şeyden işte ders yapıyoruz. Hı hı. Mekke'den, Medine'den hı hı. ezan dinliyoruz. Hocaları dinliyoruz. Hayırlı bir işte evet. de kullanıyoruz. 10 binde birimi yüz binde birimi evet. tekabül ediyor bilmiyoruz bunu şeytandan güçlü değil ama şeytanın önünde bile pes edip intihar etmedik etmiyoruz son nefese kadar mücadele edeceğiz burada anneler ve babaları özellikle baz alarak tavsiye ediyorum birincisi şeytanla mücadeleye ne zaman başladık ne kadar devam edecek böyle bir takvim koyarsak ne deriz doğduk son Son nefese kadar. Evet. Şeytandan büyük bir düşman olmadığına göre biz dijital dünya ile de savaşımızdan vazgeçmiyoruz. <laughs> Ama bu savaş e, çocuğu uyutana kadar değil. Günlük hayatımızda çocuk uyudu, telefonu da aldık elinden, öyle değil. Şeytanla mücadelemiz 24 saat, ömür boyu devam ettiği gibi bu dijital dünya ile de mücadelemiz, hem de ondan istifade ederek bir yandan istifade ederek, bir yandan da mücadele ederek ömür sonuna kadar olacak. Bir gün telefonları bırakamayacağız. Bir gün bu mücadeleye tatil veremeyeceğiz biz hiçbir zaman. Çünkü bir dakikalık bir görüntüsü hayat batırabiliyor bunun. Bağımlı yapabiliyor. Bu en büyük silahımız bizim. Evet. Yani anneler, babalar ki en basit örnek olarak zikrediyorum, Yazın çocuğunu camiye gönderip orada abdesti ve namazı, imanın şartlarını öğretince çocuğa telefona aldanmayacağını zannediyorlarsa vay halime Değil mi? gitti keten elva gitti yani bu belki de çocuğun cami numarasıyla <laughs> giriş yapacağı bir zemin oldu bu camiye gitti diye cep telefonunu vereceksin sen ve bunu ömür boyu sürecek bir mücadele kabul edeceğiz. Bu bir. Ömür boyu dediğimiz süre ne kadarsa. Bir gün gerisine çektiğimiz zaman mağlup olma riski taşıyoruz demektir. Bu anlaşıldı mı? Evet. Bir. iki. Bu mücadeleyi biz çocuğumuzun gözü bozulmasın diye de yapabiliriz. Akademik başarısı engel olur, ders çalışmaz diye yapabiliriz. Benim dediklerimi yapmıyor, bakkala gitmiyor, iPad'iyle oynuyor diye de yapabiliriz. Allah'ın emaneti çocuğu şeytandan koruma mücadelesi olarak da yapabiliriz. Nasıl baktığımız çok önemli o zaman. Evet. Eğer biz çocuk ders çalışmıyor yoksa zayıfladı hep bu iPad'in önünde ekranın önünde duruyor diye yaparsak yani bizim yardımcımız kendimiziz o zaman. Hocam bu çok kıymetli ya. Buranın altını çizelim mi? Neresini çizersen çiz. Ama neresi? gerçekten çok kıymetli. Yani okul derslerinden geri kalıyor diye bakarsak olaya biz zaten geçmiş olsun. Çocuk ne yapacak bu sefer? Ben derslerden sana 10 puan getireceğim merak etme Tabii. diyecek. Getirecek. Gene bağımlı olacak. Hani, okul derslerim için çalışıyorum diye sana birkaç gün okul derslerini gösterecek. Hı -hı. İşte, okul dersi Hı -hı. de var bu alette. Öğretmen de, talebe de, herkes bunun içinde. Evet. Bir dünya bu. Evet. Ama ben bunu bir cihat olarak yaparsam, Cihad olarak, çok kıymetli hocam. Bunu Allah'ın rızasını kazanmak veya kaybetmek gibi bir çizgide yaparsam, bir, bu bana büyük bir ruhu verecek. Şeytana ve cin dünyasına, küfre, siyonizme, son nefesime kadar yenilmeden, pes etmeden, mücadele <laughs> etmem gerektiği heyecanı nasıl beni ayakta tutuyor, Gazze'deki Müslüman ayakta tutuyor. Bu mücadeleyi de basit bir çocuğun akademisini engelleyecek, gözlerini bozacak, işte beyin körlüğüne sebep oluyormuş gibi şeylerden alıp bu çocuk Allah'ın emaneti. Allah bunu bana şeytandan koru demişti. Şeytana yarayacak bir alet çıktı. Ben bundan korusam şeytandan korumuş olacağım zaten heyecanıyla yaparsam hı hı. bir de Allah bana yardım edecek o zaman. Ben hem akademiyi bir numaralı sebep, evet. sağlığı bir numaralı sebep veya ben işte git mutfaktan şunu getir diyorum anne sen getir tam programım şimdi diye cevap bile vermiyor bazen. Bunu bir numaralı sebep yaparsam Allah beni derdimle baş başa bırakacak belli bir şey. Evet. Çocuğun kalbini yumuşatmayacak. Silahım kadar, param kadar işte internetini keseceğim çocuğun. En fazla. En fazla internetini keseceğim. Kendim için açtığımda interneti o gene kaçamağını kullanacak. Bu benim Allah'la bağlantımı koparma sebebim oldu. Yalnız kaldım bu meydanda. Tabii. Desteksiz kaldım. Moralsiz de kalırsın yine. Her şeysiz, her şeysiz kal. Umduğun ne varsa onu kaybedeceksin. Ama ben bunu bir cihat düzeyine getirirsem. Ki cihat deyince hemen tufek evet, ve nükleer silah akla geliyor o değil nefis cihadı bu, eğitim cihadı çocuk yetiştirme cihadı vazifemi yerine getirme cihadı olarak görürsem Allah benimle olacak bu yüksek bir maneviyatım yılmamam bugün başaramadım yarını umutla beklemem tıpkı şeytanla mücadelem gibi bana bu sonuçları getirecek evet, evet. yani geçen hafta becerdi şeytan sabah namazına kaldırtmadı beni e bir kere kıl, kılmadık sabah namazını deyip namazı bırakmadığım gibi nefsime ceza verdim. Tuttum sabah namazını kaza ettim. Bir sürü de nafile namaz kıldım. Mücadele dediğimiz şey bu. bu. Cihat dediğimiz şey bu. Çocuk bir senedir uğraşıyoruz. Geri adım attıramadık. Devam. Telefonu almak gibi bir ceza vererek değil. Çocuğa sürekli aşı yaparak. Çocuğa sürekli pompa yaparak. Hem telefonu veriyorum. Al diyorum. işte iPad'i neyse onu veriyorum. Hem de oturup çocuğa o cihaza karşı takviye yapıyorum sürekli. Antibiyotik veriyorum. Sürekli antibiyotik veriyorum. Bu, tabi ilaç antibiyotiği değil yani bu. Şimdi bu noktada Allah benimle oluyor. Bana yardım ediyor. Birkaç bin tane genç, yedi binler insanın birleştiği İsrail'e karşı nasıl Gazze'de ayak tutuyor sorusunun cevabı bu. Bu işte Allah'ın yardımı. Biz ölülerin varlığı ve yokluğuyla Allah yardım etti mi etmedi mi ölçerken bütün dünya şu gerçeği görüyor. Bu insanlar nasıl ayakta duruyorlar? Aç, susuz, silahsız nasıl ayakta duruyorlar? Niye korkmuyorlar? Ölüm bunlar için niye ürkütücü değil sorusunun cevabı Allah'ın yardımı dediğimiz gerçek oluyor. Bu dijital dünya savaşında da aile bu savaşı e, mutfaktan ders çalıştığı masadan alıp cihat düzeyine getirdiği zaman kendisi güçlenecek. Çocuğunu farklı bir meydana getirecek. E, Uhud'da kazanamadıysam Hendek'te kazanacağım diye ruh sahibi olacak bu sefer. Bu çok önemli bir nokta. Çok. En azından dijital dünyaya çocuğun aklını kaptırdık bari bedeni evde kaldı olacak bir süre. Çünkü bu mel'anet çocuğu alıyor, köle ediyor, uyuşturucu piyasasına atıyor, evet. sokağa atıyor, hı hı. eve gelmeyen bir çocuk haline getiriyor bu sefer. Şimdi burada dedik ki cihat düzeyine getireceğiz bunu. Hı hı. Ama cihat sloganla olmuyor. Hı hı. Hazırlıklı oluyor. Evet. Sürekli altyapıyı doldurmakla oluyor. Aileler, öğretmenler sizler yani çocuğa akademik bilgi vermenin öğretim olduğunu kabul ediyorlar, eğitim de olduğunu zannediyorlar. Eğitim başka bir, şey. başka bir şey. Akademi yani bir torbaya kitap doldurmak gibi bir şey olmuş oluyor o zaman. Kitapları bir sandığa dolduruyorsun, bir poşeti dolduruyorsun, kitap dolu. Eğitmek başka bir şey. Burada bizim çocuklarımızın bu hayata karşı eğitilmiş olmaları. Sokağa çıkınca köpek seni ısırır. Nereden biliyor çocuk? Arkadaşlarından duyuyor. Evet. Bir köpeğin bir çocuğu kovaladığını görüyor. Ha bu köpek ısırıcı. Araba ezer. Bunu aile yüz kere söylüyor. Karşıdan karşıya geçerken dikkat et diyor. İlkokulda söyleniyor. Karşıdan karşıya geçerken ezer araba diyor. Dikkat edeceksin diyor. Eğitim budur. Yani insan eğitmek bambaşka, bambaşka bir şey. Şimdi çocuğumuzun hayata karşı eğitilmiş olması, bir bütün olarak aşılı olması, güçlü olması demek. Biz hayata karşı zayıf yakalanan, haram, helal, insanlık, ciddiyet mesela evimizde ve en insan illa ma insanı çalıştığından başka bulacağı bir şey yoktur ayeti bir eğitim konusu mu? Çocuğumuz 5 yaşından itibaren harçlık almak yok, çalışıp kazanmak var diyor mu? Yoksa 20 yaşındaki çocuğun bile hala mendilini annesi mi yıkıyor? Hayata hazırlanmamış çocuk. Sadece dijital dünyadan kurtarılsın diye bir mücadele yapılamaz. Sakat bir bedenin yani kolunu filan noktada kremlemenin bir faydası olmadığı gibi. Yani sırılsıklam gripten yatan birisinin gözüne gözlük taksan ne olacak ki? Gözünü açamıyor ki. Gözlük sağlıklı insanın kullandığı bir alettir. Çocuklarımızın bu dünya hayatı sınavına hazırlanmaları lazım. Bu doğdukları günden itibarendir. Mahremiyet eğitimini ergen olduktan sonra alan çocuğun işi bitmiştir. Bir yaşında mahremiyet eğitimi başlamalı çocuğa. Onun eline tut, onun eline tutma denmeli çocuğa. Mesela biz çocuğu elbette 3 yaşında değil ama 10 yaşına geldiğinde babasının niye namaz kıldığını ve bir günde kendisinin namaz mükellefi niye olacağını ikna etmek zorundayız. Bu ikna sürecimiz bizim çocuğun aynı zamanda dijital dünyaya karşı ayakta duracağı, onu helal çizgilerde kullanacağı namaz şuuru anlamına geliyor. Mesela orucu Ailevi buluşmalarımız, iftar toplantılarımız için yaptığımız bir iş gibi değil, nefis terbiyemiz olduğunu 30 gün süren bir eğitimle anlatmalıyız. Mesela bizim yakın dünyamızda böyle samimi, Müslümanca bir iftar yapmak için ya o Gazze'dekiler var ya şimdi onlar kuru ekmek bile bulamıyorlar. Şükürler olsun. Hadi çocuklar elhamdülillah diyelim. Ya bu ne kadar bedava biliyor musun? Bu çok bedava bir şey ya. Sen de samimi olsaydı bu duygu, dokuz çeşit yemek koyar mıydın o sofraya? Sanki bir bardak su ve bir hurma ile iftarı bitirmişler gibi. Yani Gazze'dekiler ne çekiyor gariplerim, Afrika'dakiler ne çekiyor? Yani bu çok basit, böyle on binde bir oranında bir katkı getirecek evet. getiririz. Biz Ramazan'ın her gününü, Allah bize niye oruç tutuyor? Demek ki bizde bir nefis var. Bu nefis yer yer azabiliyor. Azmasın diye fabrika ayarlarına çevirmek için gereken şeylerden biri bu. Hacca gitti, gitmedi bir aile hac günlerinde bunu gündem yapmalı evde. Şimdi Mekke'de hacılar var ve ta İbrahim Aleyhisselam'dan beri insanlık hac yapıyor. Hemen çocuk sosyal medyadan bir şey görecek ama orada ölüyormuş herkes sanki hacca giden eceline gidiyormuş gibi e çocuğun kafasına girecek bu çok güzel oğlum bizim yaşadığımız bu modern şehirde her gün cenaze çıkıyor niye o dikkatini çekmedi evet. Evet. çoğu yaşlı olan insanlarda yani 100, 100 bin kişi Türkiye'den hacca gitmiş 100 bin kişilik bir ilçeye bakalım her gün kaç cenaze çıkıyor evet. oradan da o kadar çıkıyor işte evet. Evet. diyeceğiz bahsettiğim hayata hazırlayan eğitim bu. Eğitim bu. Her an bizim kontrolümüzde olacak. Bu mücadelemizi yaptığımızda biz çocuğumuzu hem dijital dünyadan koparmayacağız hem dijital dünyanın kölesi olmasını engelleyeceğiz. Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederim. Burada benim bir tavsiyem daha var. Özellikle psikolog ve pedagog kardeşlerimiz önemli bir hizmet üstleniyorlar. Artık bize Batı'daki bir kitabın kapağını alıp 85 soruda süper çocuk yetiştirme taktikleri diye konferans vermesinler. 5 sene, 10 sene ne kadarsa çalışsınlar. Dijital dünyaya esir olmadan onu nasıl kullanır çocuklar diye bize seminer versinler. Başlığı kadar içi de dolu seminer versinler. Ben bir hocayım. Psikolog değilim, pedagog değilim. Ben sıradan konuşuyorum gördüğün gibi bir pedagog başında da bir sürü isim var çıkıp e, 250 aileyi çağırıyor mesela okullarda siz çağırıyorsunuz çok kötü bu işte şöyle derslere zarar veriyor, bunu sen ne anlatıyorsun ya ben zaten bunu anlatmak için seni çağırdım ben anlattım sana bunu sen de geldin bana derdimi anlatıyorsun 1 2, 3, 8, 15, 20 böyle yapacaksınız desin yani bu pedagog kardeşlerimiz Psikolog kardeşlerimiz çok büyük bir sorumluluk taşıyorlar bu konuda. Evet. Çalışıp, çareler üretip getirmeleri de... Batının, batılı psikologların böyle bir sorunu yok. Onlar gençlerin helak olması diye bir dertleri yok. Sağlığı da gitse gencin önemli değil. Açarım kapımı, dünyanın her yerinden zeki insanlar gelir benim ülkemde çalışır diyor. Evet. Tamamen bu, maddesel. Bu evet. çok önemli. Yani psikolog kardeşlerimize çok iş düşüyor. Ama Batı'da bugün adı çok dünyaca bilinen bir ismin çocuğu bile sanal dünyadan öğrendikleriyle bir akıma kapıldı ve biyolojik babamı reddediyorum, cinsiyetimi değiştiriyorum dedi. Bizim Gazali'yimiz var, Resulullah Efendimiz var ve Rabbimiz'in kitabı var. Bizim Müslüman psikologlarımız, psikologlarımız var, pedagoglarımız var. Tabii, var. Tabii, tabii tabii. Allah sen razı olsun hocam. Amin. Efendim bugün burada konuşulanları düşünelim ama düşünmekle kalmayalım. İrademizi, ruhumuzu, mücadelemizi hatta çevremizdeki herkesi bu dijital terörün elinden geri almak için adımlar atalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.